OBSS Atlassian'la ilgili uçtan uca bütün hizmetleri sağlıyoruz aslında. En temel olarak zaten Atlassian'ın belirli yazılımları var ve bu yazılımların lisanslarını sağlıyoruz. Bu lisansı sağladıktan sonra lisans kapsamında, müşterilerimize verdiğimiz lisans kapsamında ekstra bir maliyetlendirmeden destek veriyoruz. Bu ürünlerin nasıl daha iyi kullanılabileceğine dair. Sonrasında müşterilerimizden konfigürasyon isteği gelebiliyor. İşte ben aldım bu ürünü, Jira'yı aldım ve İK sürecim için kullanmak istiyorum. Biz müşteriye gidiyoruz ve müşteriyle bir süreç analizi yapıyoruz. Siz nasıl daha iyi, işte nasıl sürecinizi yönetiyorsunuzu öğreniyoruz. Bununla beraber iyileştirmeler yapıyoruz. İşte sürecinizde nasıl iyileştirmeler olabilir? Buradaki aslında bizim en genel hedefimiz de biz herhangi bir süreci takip etmenin amacı raporlamadır. Siz daha iyi rapor alabilmek için, daha iyi izleyebilmek için bir süreci analiz edip süreç hazırlarsınız. Bu süreç üzerinden çalışırsınız. Biz müşterilerimize gidiyoruz ve bu süreci analiz ediyoruz. Süreç konusunda onlara yönlendirmeler yapıyoruz. Bir süreç analizi işimiz var. Sonrasında bu sürecin sonunda çıkan dokümanı müşterimizin onayıyla ürünler üzerinde konfigürasyona dönüştürüyoruz. Müşterimiz bu arada süreç ürünler üzerinde kodunda değişiklik yapmamızı isteyebilir. Dolayısıyla koduna müdahale edip değişiklik yapıyoruz. Veya müşterimiz ürünün mevcut yeteneklerinin dışında bir şey istiyor olabilir. Yine bu sefer de ekibimizde plugin developer arkadaşlarımız var. O zaman biz bu müşterimizin isteğine uygun olarak eklenti geliştiriyoruz. Müşterimiz sistemi tamamen bize devrediyor olabilir. Dolayısıyla sonrasında SLA bakım desteği veriyoruz. İşte belirli saat kısıtlarıyla bize tabii başvuruda bulunduğu anda işte hani gidip sistemini çözüyoruz. Bir aylık bakım anlaşmaları yapıyoruz. Bununla beraber diyebilir ki müşterimiz ben kendim kullanacağım ve kendim yöneteceğim bu ürünü. O zaman da müşterimize eğitimler veriyoruz. Bu ürünleri nasıl iyi kullanabilirsiniz, nasıl yönetebilirsiniz diye.